Dedem, torunun birini öldürdü biliyor musun? Ailesinin katilini, paşamın hayatını mahveden birini. Allah aşkına söylesene dedem. Bu içimdeki şey geçer mi, bu hissettiğim şey? Yüreğime oturan acı geçecek mi dedem ya, ha? Bir şey söyle ne olursun. De ki torun, sen o adamı öldürdün ama senin içindeki güzellikler, iyilikler o ölenle gitmedi de. Bir şey söyle dedem, kurban olayım. Paşam da gitti zaten.
Büyük dedeye anlatmak iyi geliyor mu? Bu gece beni de dinler mi?
Üf, hem de nasıl. Hiç ağzını bile açmaz. Gel buyur.
O zaman anlatıyorum. Dedeciğim, konağımız elden gitti. Kızlarımla yeni bir ev bulmam gerekiyor. Onlara moral vermek için ben hallederim dedim ama... bugünün şartlarında hem eşyalar hem ev iki üç ay bile dayanamıyorum. Durum vahim.
Mevzular benim duyduğumdan daha da derin hale gelmiş. Buyursunlar. Dinliyorum ben de o zaman.
Yani böyle döküldüm ama patlayacaktım yoksa.
Hayır canım, dökül tabii ki de. Yani şimdi benim anladığım sizin kalacak yeriniz yok. Öyle mi artık?
Aynen öyle. Yani işin kötüsü konaktakilerden de fayda yok. Bu Süreyya Hanım gerçekten konağın direğiymiş yani. O dağılınca hepimiz dağıldık. Evde bana tek iyi davranan kişi Harikaydı. Artık o da kötü davranıyor. Ya ben onlarla aynı eve giremem artık.
Aysel, sana bir şey önerebilir miyim? Bu benim evimin anahtarı. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz orada.
Turgut saçmalama.
Aysel, saçmalamıyorum. Gayet ciddiyim. Kızın senin benim başımın üstünde yeriniz var. Çocuklarınla rahat rahat istediğin kadar yaşayabilirsin ki ben zaten kendime kalacak yer bulurum.
Turgut tanıştığımızdan beri bana çok büyük iyiliklerin dokundu. Çok teşekkür ederim, hakkını ödeyemem. Ama yani niye yapıyorsun böyle bir şey?
Aysel, biz seninle başka bir zamanda, başka bir hayatta karşılaşmış olsaydık, İnan ki sana derdim ki gel sırt sırta verelim. Beraber bir şeyler yapalım, beraber yaşayalım. Kızlarım benim arkadaşım, dostum olsun. Sen de yalnızsın, ben de yalnızım. Birlikte yürüyelim. Ama sana dürüst olacağım, benim saçma sapan, karma karışık bir hayatım var. Ama ne zaman istersen, ne kadar istersen ev senin, haberin olsun.
Benim de saçma sapan karma karışık bir hayatım var. Ayrıca sen dememiş miydin bir umuttur yaşatan insanı?
Evet, ben dedim.
Ayrıca bir de söz vermiştin, bana şarkı söyleyecektin hani.
Ha, aa, evet söz verdim. Ama bir şey rica edeceğim. Bugün istersen yapmayalım onu çünkü efkarlı güzel böyle.
Mm-mm. Tam da efkarlı olduğumuz için sözünü şimdi tutmalısın bence.
Sen ciddisin yani.
Evet.
Söylüyorum.
Söyle.
Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem.
Oh, bitirmişsiniz işleri maşallah.
Ne oldu? Ne bu neşe?
Ev buldun değil mi?
Yok artık. Ne çabuk.
Vallahi buldum.
Nerede? Nerede?
Yani geçici bir süre ama biz toparlanana kadar bence bize çok iyi gelecek.
Nasıl geçici?
Turgut bir süre evini bize veriyor. O başka bir yerde kalacak.
Yuh! Helal olsun be adama.
Ya ne alakası var ya? <laughs> Yani tamam adama iyi dedik de yani kim kime yapar bunu?
Ya kızım, anneme değer veriyor belli ki adam. Allah Allah.
Ya olsun. Ya benim pek hoşuma gitmedi yani söyleyeyim.
He, ben seni anladım. Sen burada neden kalmak istediğini de biliyorum. Efe sana kızdı gitti. Belki de bir daha hiç geri dönmeyecek.
Aptal aptal konuşma Miray.
Uf, sensin be aptal. Gittin paraları sakladın gitmeyelim diye çocuğu suçladık senin yüzünden.
Neyse tamam, hadi kapatın artık bu konuyu. Kızım herhalde sürekli orada kalmayacağız diyorum. Geçici bir süre. Şu anda hem ev tutup hem eşya alacak paramız yok. Yarın da buradan gitmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Anlatabildim mi? Bu arada evdekilere sakın söylemeyin Turgut meselesini, biliyorsunuz işte. Her şeyi hazırlayın. Gidiyoruz. Hadi.